Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ahrucna min zulümatil vehm ve ekrimna bi nuril fehm. Allahümme eftih aleyna ebvabe rahmetik. Venşur aleyna hazaine ulumik bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ramazan, yani biliyorsunuz on bir ayın sultanı veya Kur'an'daki ifadesiyle mesela şehri Ramazan ellezi unzile fihil Kur'an veya konuyla alakalı belki de yüzlerce hadis vardır. Yani namaz, Ramazan'ın anlam ve önemine dair ve Ramazan'ın mutlaka ganimet olarak bilinmesini ve insanın tekamülünde önemli fırsatlardan biri olduğuyla dair hadisler de var. Ayet, ehemmiyetini anlatan ayetler de var, hadisler de var ve ulemanın siretinden de yüzlerce ve belki de binlerce söz vardır. Ama buna bu tabiri caizse önemi veren şey nedir dediğimizde bu akşam biraz bundan konuşalım. Yani Ramazan neden önemlidir? Birincisi, konuya girmeden önce yine en azından kelime itibariyle Ramazan'ın ne olduğundan bahsedelim. Ramazan o ramat kelimesinden geliyor. Ramat, şimdi sizin de bildiğiniz gibi Arapların şöyle bir özelliği var edebiyatta. Muhammed iyi bilir. Yani bunlar neredeyse insanın bütün hallerine, hayvanların bütün hallerine veya bitkilerin bütün hallerine her birine ayrı elfaz kullanırlar. Ayrı isimlendirme yaparlar. Ezcümler, bu ramat kelimesinin manası da şu. Güneşin o çok kızgın olduğu bir zaman diliminde ve o yere yansımasıyla birlikte o taş yürürken o ayağın çakıl taşlarının ve o kum taneciklerinin kızarma, kızışma haletidir. Ve bu kızışma haletiyle birlikte insanın yürüdüğünde ayağının yanması, tam olarak bu. Hani veçhi tesmiye deniyor buna. Yani neden böyle isimlendirilmiştir dediğimizde, yani o insanın o kızgın güneş altındayken ve yürürken o çakıl taşlarının ve o kum tanelerin kızışmasından kaynaklı ayaklarının yanması haleti ramat kelimesiyle ifade ediliyor Araplarda. Dediğimiz gibi yani her halete bir isimlendirme vardır. Peki veçhi tesmiyesi nedir dediğimizde Resulullah soruyorlar. Yani neden bu isim, çünkü Kur'an'da da geçiyor Ramazan. Neden bu isim kullanılmıştır dediğinde, çünkü Ramazan nasıl ki o güneşin kızgınlığı ve o kızgınlığıyla beraber o kumların ve çakılların insanın ayağını yak- yakıyor ise Ramazan ayı da insanların günahlarını yakar ve onları arındırır. Ve bu yüzden de veçhi tesmiyesi Ramazan'dır. Bu birinci kısmı, yani bu kelime anlamış olmuş oluyor. Ama anlam ve önemine geldiğimizde birinci anlamı demin de okuduğumuz ayettir aynı zamanda. Çünkü Ramazan ayında ne olmuştur?
Kur'an nazil olmuştur. Kur'an nazil olmuştur dediğimizde yani bu Kur'an dediğimiz şey insanların hidayeti için gelen bir kitaptır. Değil mi? İnsanlar bu kitap vesilesiyle kendi hedef ve gayelerine ulaşırlar. Yani farz edelim insanın bu dünyadaki hedefi nedir dediğimizde diyoruz ya, ilahi kemallere erişmek, saadete erişmek, ilahi kemallere erişmek veya insanı kamil olmak, bunlar çeşitli ifadelerdir. Ama hepsinin çıktığı mana budur. Yani insanı kamil olmak, ilahi hedeflere erişmektir. Ve Kur'an dediğimiz metin, yani bu ilahi kitap, insanı bu hedefine yaklaştıran en önemli kaynaktır. En önemli kaynaktır. Yani bir yönüyle insanların hedefini gerçekleştirebilmesi için olmazsa olmaz bir kaynaktır Kur'an. Bu açıdan önemli. Bu Kur'an'ın bizim Kur'an'a olan ihtiyacımız kaynaklı tarafı olmuş oluyor. Bunun yanında Kur'an sizin de bildiğiniz gibi aynı zamanda Resulullah'ın nedir? En büyük mucizesi olarak kabul edilir. Ki her peygamberin peygamberlik iddiası için daha önce bahsetmiştik. Her peygamberin peygamberlik iddiası için gösterdiği mucizeler vardır veya getirdiği mucizeler vardır. Ez cümle Hazreti Resul-i Ekrem'in ki hatmi mertebettir. Yani varlık aleminin en üst mertebesidir. Onun mucizesi nedir dediğimizde bu nedir? Kur'an'dır. Yani farz edelim Hazreti Musa kendi döneminde mesela Nil Nehri'ni yarmıştı, öyle değil mi? Veya o sihirbazlar konusunda asasını attığında ejderhaya veya büyük bir yılana dönüşüyor. Bakın bunlar hep mucizeler. Yani Hazreti Musa'yı kendi iddiasında destekleyen olaylar. Veya Hazreti Mesih'e dönelim. Onda zaten ilah maşallah değil mi? Yani anadan doğma körleri iyileştirmek gibi. Hatta ölüleri diriltmek gibi. Kendi dönemi için mümkün olmayan, ki bu dönem için de aslında mümkün olmayan mucizeler vardı. Ve bu mucizelerle birlikte aslında şuydu. Bu mucizelerin işaret ettiği şey Hazreti İsa'nın veya Hazreti Mesih'in, bakın bu kısmı önemli. Hani hep sorarlar da yani tamam sen ilahi bir insan olduğunu iddia ediyorsun. Öbür tarafla irtibatın olduğunu iddia ediyorsun. Ama seni Aristo'dan veya işte dediğim gibi Platon'dan ayırt edecek bir şey lazım bize, öyle değil mi? Onlar da akıllı başlı adam. Onlar da hayat biçimi sunuyor. Ve peygamber, peygamberlerin onlardan en önemli farklarından biri budur. Onlar yani bu ilahi olmanın tabiri caizse ölçüsü bir yönüyle de bu mucizeler olmuştur. Yani mucize dediğimizde zaten anlattık bunu. O fevkalade, yani o alışılagelmişin dışında fiiller gerçekleştirerek bu iddialarının, ki bu iddia neydi? Ben ilahi bir insanım veya ben ilahi bir varlık tarafından görevlendirildim ve benim ilahi olanla irtibatım var. Bu irtibatın bir noktada aslında ispatı olmuş oluyor ki dedik ki Resulullah'ın mucizesi ise Kur'an'dır. Yani Müslümanların da övünç kaynağı bir şekliyle aynı zamanda Kur'an olmuş oluyor. Bu birinci kısmı.
Ama bence nasıl diyelim, daha önemli olan veya daha önemli demeyelim de benim üzerinde konuşmak istediğim konu şu. Ramazan dediğimizde bunun o girişte bahsettiğimiz insanın ilahi hedefi ve ilahi gayesiyle ilişkili kısmına baktığımızda tam olarak Ramazan ayı insan yetiştirme programıdır. Ki merhum Şehit Mutahhari'nin bir kitabı var. Okumuşsunuzdur belki. İnsanı Kamil. İnsanı Kamil kitabı Ramazan ayında Şehit Mutahhari'nin yaptığı konuşmalardan oluşan bir kitaptır. Çünkü o kitapta da bunu belirtiyor. Ramazan bunun için bir fırsattır. Ama niye fırsattır? Bundan biraz bahsetmiş olalım. Şimdi insan yetiştirme programı şu açıdan. Şimdi biz bu dünyaya geldik, imtihan olacağız. Ez cümle yani kul olacağız. Ve kulluğun en belirgin ve bariz özelliği nedir? İtaat etmektir. Ve masiyet etmemektir. Yani itaatsizlik etmemektir. Yani bu şu demektir, günah işlememektir. Peki insan neden günah işler?
Unutkan olduğu için.
Orada hata diyoruz. İnsan niye günah işler? Veya şöyle diyelim, insanın günaha kaynaklık veya insanın günah işlemesine kaynaklık eden şey nedir?
Nefs ya da şeytandan dolayı. Nefis veya şeytan.
Tabii iki, iki tane kaynağımız var, öyle değil mi?
Nefsi arzular.
Nefis, yani üst başlık olarak söyleyelim. Birincisi nefis, ikincisi şeytan. Şeytan ne yapıyor?
Vesvese veriyor.
Vesvese veriyor, ilga ediyor. Vesveseden maksat şu, bunu somutlaştıralım. Vesvese vermek nedir mesela?
Kulağına bir şey fısıldıyor. Yani bir şey yönlendiriyor. Yanlış bir şey yönlendiriyor. Suça yönlendiriyor.
Başka?
Günaha yönlendiriyor.
Hatırlatıyor.
Muhammed? Kur'an tabiri var ya, şeytan onlara öyle yaptı. Zuyine. Değil mi?
Süslüyor.
Süslüyor, güzel gösteriyor. Süslüyor, güzel gösteriyor. Bakın makyaj aslında Türkçesi makyaj oluyor. O zuyine makyaj yapmak aynı zamanda. Makyajın hikayesi şudur. Normalde mak- makyaj yapılan kişi o kişi değildir, öyle değil mi? Yani sizde bir eksiklik ve noksanlık var. Siz bu eksiklik veya noksanlığı, yani o olmayan haleti bir takım dış unsurlarla ne yapıyorsunuz? Olmuş gösteriyorsunuz. Mesela zuyyine linnâsi hubbuş şehavet. Mesela bir Kur'an ayetidir bu. Diyor ki insanlara şehvet güzel gösterildi. Bakın bu güzel gösterildi dediğimizde bu mantığın gerektirdiği şey, yani bu elfazın anlattığı şey bize şudur. Yani bunlar gerçekte güzel değildir.
Değil.
Bunlar gerçekte keyifli değildir. Ama şeytan bize bu gerçekte güzel olmayan, şimdi farz edelim <coughs> diyoruz ya, günahlarını insan hakikatini görse hiçbir zaman günah işlemez. O masumiyet bahsinde bundan bahsetmiştik. Şimdi normalde gayrimeşru olan bir şeyin güzel olmasının imkanı yoktur. Teknik olarak da imkanı yok.
Peki ne oluyor da insanlar buna yöneliyor dediğimizde? Zuyyine linnâsi hubbuş şehvet. Şeytan onlara güzel gösterdi veya başka bir ayette şeytan onlara yaptıkları amelleri güzel gösterdi. Bakın normalde o amel güzel değildi ama güzel. Yani onlara yanlış şeyler ilga ederek, ilga tabiri kullanıyoruz burada. Yani o zihne normalde onda olmayan bazı özelliklere zihne ilga ediyor. Mesela hep deriz değil mi? Haram daha çekicidir. Şimdi nasıl oluyor bu? Mümkün mü ontolojik açıdan? Yani iki tane şey düşünelim. Bir tane helal yiyecek düşünelim, bir tane haram yiyecek düşünelim ve aynı cins olsun. Haram olan niye daha çekicidir? İkisinin aynı olduğunu düşünürsek eğer, yani ontolojik olarak bir fark yok aslında. Peki bu farkı oluşturan ki gerçekten öyledir ha. Gerçekten öyledir. Yani haramın bir cezzabiyeti vardır. Ama haramın cezzabiyeti gerçekten cezzap olmasından kaynaklı değildir.
Değil.
Bu şeytanın ilgasıyla gerçekleşen bir şeydir. Veya bu şeytanın güzel göstermesiyle gerçekleşen bir şeydir. Mesela bazen kendi hayatımızdan da biliyoruz, gündelik hayatımızda. Mesela adam gayrimeşru bir şey yapıyor. Halbuki evinde daha iyisi var değil mi? Daha iyisi var. Daha iyisi olmasına rağmen bunu yapıyor.
Veya içki helal olsun kimse içmez hocam.
Kimse veya bu kadar uğraşmazlar.
Bak şaka yapmıyorum. Gerçekten.
Veya zina öyle olsun dediğimiz gibi bu kadar uğraşmazlar.
Evet.
Ama buna o tabiri caizse cezzabiyeti, cezzap yani o çekim gücü. Çekim gücüne cezzabiyet diyoruz. Yani bu etkili kılan, onu o cezzap kılan şey o şeyin kendisinden menkul değil. Tamamen şeytanın ilgasıdır bu. O ayette de dediği gibi zuyyine linnas. Onlara öyle gösterildi veya öyle kılındı. Öyle makyajlandı. Veya yaptıkları amelleri onlara güzel gösterdi şeytan. Bu insanın dediğimiz gibi aslında insanın en büyük problemi günah işlemektir. Yani kulluğa en büyük engel günah işlemektir. Ki dediğimiz gibi takvanın da ilk adımı budur zaten, günahtan insanın kaçınması. Bakın helaller daha sonra geliyor veya emirler daha sonra geliyor. Birincil görev insanın haramlardan sakınmasıdır. Haramlardan sakınabilmek için bu anlattığımız şeyler aslında bu yüzden. Yani haramlardan sakınmamız için haramların kaynağını bilmemiz gerekiyor. Ez cümle bu kaynaklardan bir tanesi şeytandır. Ve şeytanın bu işlemi nasıl yaptığından da bir şekliyle somut olarak da bahsetmiş olduk. İkincisi ne?
Evet.
Nefs. İnsan nefsi. Nefisten maksat şudur. Nefisle ilgili yüzlerce rezil sıfattan bahsedilebilir. Hatta bahsedenler var. Ama genelde bunu üst başlık olarak ikiye ayrılır. Bu dediğimiz diğer rezil sıfatların hepsi ya şehvet kaynaklıdır ya da gazap kaynaklıdır. Yani aslında iki tane asli unsurumuz vardır bizim. İnsanın bu şehveti veya gazabı Mutedil seviyeden çıktığı zaman günah dediğimiz halet oluşuyor. Yok, Plotinus örneğini de vermiştik daha önce. Akıl ne yapıyor? Bu iki tane serkeş atı, biri şehvet, biri gazap. Akıl, bir at arabasını düşünelim. Bu atların biri şehvet, biri gazap. Şimdi bakın, bu at arabasının selametli bir şekilde hedefine varması için ne olması gerekiyor arasında? Bu harmoninin olması gerekiyor. Bu uyumluluğun olması gerekiyor. Biri ileri giderse, biri geride kalırsa bu mümkün mü? O mutedil seviye işte ihtiyacımız olan şey. Hem şehvette hem gazapta. Bu mutedilliği biz neyle sağlıyoruz? Akılla sağlıyoruz. Ne yapıyor o süren adam? Sürekli kamçılıyor değil mi? Geride kalanı kamçılıyor, ileri gitsin. Veya ileride kalanı geri çekiyor elindeki şeyle, yularla. Değil mi? Yani onları belli bir seviyede tutmaya çalışıyor. Çünkü seviyeden çıktığı zaman ne oluyor? Araba devrilebilir. Büyük ölçüde devri. Devrilme dediğimiz şey işte insanın teadülden çıkması. Yani harama yeltenmesi olmuş oluyor. Peki Ramazan ayı ile bunun ne ilişkisi var? Bu kısmı önemli. Yani Ramazan ayı ile bu anlattıklarımızın nasıl bir ilişkisi var? O da şudur. Men arefe nefse fakat arefe rabbe dediğimizde kendini bilen Rabbini bilir. Aslında manalarından biri şudur. Kendisini tanıyan, kendisinde bulunan o öz-, olumsuz özelliklerin farkında olan ve aynı zamanda farkındalık ne gerektiriyor daha sonra? Bununla uğraşan, bunu terbiye eden insan kurtuluşa ermiştir, öyle değil mi? Ama bu Ramazan'ın burada önemli olan kısmı şu, yani neden insan yetiştirme programı Ramazan? Yani Şevval değil de veya Recep değil de veya Şaban değil de Ramazan dediğimizde, çünkü bu konuda hem Ehl-i Sünnet'ten hem de Ehl-i Beyt'ten e, çokça meşhur bir hadis var. O da şudur. Rama, Resulullah'ın tabiriyle diyor ki Ramazan hilalinin gözükmesiyle birlikte Allah şeytanları bağlar. Yani zincire vurur. Yani bu şu demektir. Ramazan ayı boyunca şeytan bize musallat olamaz. Ramazan ayı boyunca şeytan bize olumsuz şeyler ilga edemez. <clears throat> Ramazan ayı boyunca şeytan bize o kötü amelleri güzel gösteremez. Bu şu demektir aynı zamanda. Yani Ramazan ayı boyunca yaptığınız her şey sizden kaynaklıdır. Her şey sizin nefsinizden kaynaklıdır. Tanımak diyorduk ya, insanın nefsini tanıması. Bu açıdan insanın nefsini tanıması açısından Ramazan'dan daha büyük bir fırsat yoktur. Bakın, hiçbir günah, bunu daha önce defalarca söyledik, hep söyleyeceğiz. Hiçbir günah spontane bir şekilde gerçekleşmez. Her günahın bizim varlığımızda bir karşılığı var. Yani işlediğimiz her günah bizde bulunan olumsuz sıfatlardan kaynaklı.
Yani bir günah işlediğimizde aslında onun kaynağı bizde var. O sadece dış alemdeki tezahürüdür. Yani bu şu demektir. İnsan Ramazan ayında aslında kendisini tanıması açısından en önemli aydır. Ve bundan daha güzel bir fırsat yoktur. Ama bakın normal şartlarda insan şunu diyebilir. Bir hata yaptığında veya bir masiyet işlediğinde şeytandandır diyebiliriz değil mi? <clears throat> Ya şeytandan ya nefsine, ama şeytandan da diyebiliriz. Bu ihtimal hep var. Ama şu an şundan eminiz. Ramazan hilalinin girmesiyle birlikte şeytanın insana musallat olması bir ay ki Ramazan ayı çıkana kadar Allah tarafından engelleniyor. Aslında bir açıdan da şu manaya geliyor. Yani Allah bize kendimizi tanıma fırsatı veriyor. Yani sen busun. İşte ben açken sinirleniyorum. Çünkü sen olsun. Çünkü sana gazabın hakim olmuş. Galebe gelmiş. Veya işte oruçluyum şu. Bakın insanlar aslında Ramazan ayında en fazla dikkat edilmesi gereken aydır, öyle değil mi? Hata yapmamak için. Ama sanki oruçlu olmak yapılan hatalara bir meşruiyet sağlarmış gibi. Mesela adam diyor yaptığı bir şey yanlış yapınca ne diyor? Ya niyetliyim kusura bakma. Yani niyetli olmak bir gerekçeymiş gibi. Halbuki tam tersi olması gerekiyor. Yani Ramazan ayında mümkün mertebe insanın nefsine dikkat etmesi, nefsini kontrol etmesi gerekiyor. Ama dediğimiz gibi hani Ramazan ayı insan yetiştirme programıdır. Evet, çünkü insan yetiştirmek dediğimiz şey insanın halifetullah olmasıdır. İnsanın insanı kamil olmasıdır. Ve insanı kamil olmasının ön şartı insanın kendisini tanımasıdır. Bir insan kendisini tanımadığı sürece tekamül edebilir mi? Veya kendisini değiştirebilir mi? Mümkün değil. Dolayısıyla kendini tanımanın ön şartı, pardon, tekamül etmenin ön şartı <clears throat> kendini tanımaktır. Ve Ramazan ayında kendini tanımak için daha büyük, yani Ramazan ayından daha büyük bir fırsat yok. Ki gerçekten de yok. Ve en önemlisi, şimdi bu aya geldik ve eriştik farz edelim iki üç gün sonra eğer hayatta kalırsak. Ama diğer sene Ramazan'a çıkacağımız yine belli değil. O açıdan büyüklerimiz sürekli vurgular bunu. Bakın bu ganimettir. Ramazan ayına eriştiği zaman bir insan, bunun duaları var ayrı ayrı. Allah'ım beni Ramazan ayına eriştirdiğin için sana hamdolsun. Çünkü böyle bir aydır bu. Böyle fırsatlar yaratan, böyle fırsatlar oluşturan bir aydır. Bu yönüyle aslında hani doğru Kur'an inmiş, e, Kur'an elbette ki Müslümanlar için önemli ama bunun dışında bu insan yetiştirme bir programıdır Ramazan. Ve olaya böyle değerlendirmek gerekiyor. Ve insan yetiştirmenin dediğimiz gibi insanın tanıması, hata yaptığımızda farz edelim Ramazan ayında somuta indirgeyelim biraz.
Eğer bir insana zulmettiysek, kaba davrandıysak bilelim ki bizim gazap problemimiz var. Veya namahreme baktıysak veya namahreme yaklaştıysak bilelim ki bizim şehvet problemimiz var. Bakın bunlar artık şeytanın ilgası değil. Yani bunlar Allah'ın nimeti aslında size tabiri caizse bu sinyali veriyor. Hastalıklar da böyledir ama alamet verir bize. Alamet verir, bak burada bir yanlışlık var. Bu alametler olmasa insan helak olur gider. Ve hakeza bu işlediğimiz ki Karamürsel'de yaptığımız derslerden birinde Resulullah bunu ifade ederken diyor ki bazen kul işlediği günahtan dolayı veya işlediği günah vesilesiyle cennete gider. Nasıl gider?
Tövbe mi?
Tövbe eder, o ayrı ama neyi fark eder bir de?
Ders alır yani.
Değil mi? Kendini fark eder.
Kendine gelmesini
Bu insanların hepsinin hikayesi şudur. Bir havuz düşünün. Bir su birikintisi olsun. Yani bir su olsun o havuzun içinde. Yani dışarıdan bakıldığında gayet saf ve temiz bir şey değil mi? Ama bir çubuk alalım elimize. Biraz dibini karıştıralım. Neyle karşılaşacağız? O alude, o kirli değil mi? O çamur, kir hepsi yüzeye çıkmaya başlıyor.
Evet.
Şimdi normal şartlarda imtihan olmadığımız durumlarda veya fırsat oluşmadığı zamanlarda bazı şeylerin farkına varmayabiliriz. Ama bu ve benzeri günahlar veya insanın günahı olan eğilimi aslında Allah'ın ona bir şekliyle rahmetidir. Bak, sende böyle bir rahatsızlık var. Hepimiz kendi hayatımızda bunu tecrübe ediyoruz. Bazen hiç olmayacak bir şey yapıyoruz. Hepimiz için geçerli bu. Normal şartlarda yapmıyoruz. Dikkat de ediyoruz. Bazen spontane bir şekilde, olmayacak bir şekilde hiç yapmayacağın bir şey yapıyorsun. Bakın bunlar Allah'ın nimetleridir. İnsana hediyesidir. Yani bize aslında bir şekilde şunu anlatıyor. Bak böyle bir problem var. Her ne kadar sen genelde bunu kontrol altına almış olsan da ama böyle bir problemin var. Yani bu probleme eğil. Bu rezil sıfatı kendinden uzaklaştır. Kendinden def et. Ve Ramazan ayı mesela oruç bunun en güzel uygulamalarından bir tanesidir. Mesela niye oruç tutuyoruz dediğimizde Muhammed'e soralım. Muhammed, sence oruç niye tutuyoruz biz? Hikmetleri nedir?
Yani kendi nefsimizi dizginlemek için olabilir.
Evet. Başka var mı?
Başka açları da düşünmek için. Açları düşünebilmek için, idrak edebilmek için.
Ya ben de fakirsem?
Yani ben de fakirsem en azından kendi nefsimi terbiye etmiş oluyorum. Aç olmakla beraber.
Yok, o cevap hani genelde verilir. Biz çocukken de öyle derlerdi hep. Baba biz niye oruç tutuyoruz dediğimizde mesela kitaplarda vesaire.
Yani onu da hani bir anlama imkanı olur.
Hani durumu olmayanları açları idrak etmek. E, tabii e, adamın kendisi açsa ne olacak?
Açın halinden anlamaz.
Hani o idraka gerek yok. Ama Muhammed'in dediği gibi gerçek cevap budur. Aslında gerçek manada Bakın, nefsi geliştirmek, nefsi tekamül etmek, ıslah etmek, terbiye etmek, artık ne dersek diyelim. Bunun ön koşulu şudur: insanın nefsini sınırlandırmasıdır. Bakın, kaba bir tabir ama bu böyledir. Her istediğini yapan, her istediğini söyleyen, her istediğini yiyen, bak bu hayvandır. Bakın, insan bundan farklı bir varlıktır. Bu istek ve arzularını aklıyla sınırlandırabilen varlıktır insan. Hayvanlar da öyle değil mi? İstediği zaman yiyor, istediği zaman çiftleşiyor. İstediği zaman gidiyor yatıyor. Bak hep istek, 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 istek. İnsan böyle bir varlık değil. Ve gelişme dediğimiz şey manevi tekamülün ön şartı, bunu bilelim. Bakın, maddi ihtiyaçlar minimize edilmedikçe, yani veya şöyle diyelim, maddi yönü takviye edildikçe bu manevi yönün azaldığına tekabül eder. Veya başka bir ifadeyle insanın manevi yönünün gelişmesi maddi ihtiyaçlarının sınırlanmasıyla mümkündür. Öyle değil mi? Ve her maddi ihtiyacımız, yani bu şu demektir, her heva ve heves kaynaklı istek ve arzularımızın ırza, yani tatmin edilmesi bizim neyimizi güçlendiriyor? Hayvani yönümüzü, nefsimizi. Ve hakeza bunları sınırlandırmak neyimizi güçlendiriyor? <clears throat> Manevi yönümüzü güçlendiriyor. İşte Ramazan bize ister istemez, aslında insanlığımızın hedefi bu zaten. Nefsimizi tanıyıp onu sınırlandırıp ıslah etmek. Ama her yıl Allah bize bu nimeti veriyor. Diyor ki al sana, dene bakalım. Böyle de yaşanabilir. Öyle değil mi? E böyle de yaşa- yaşıyoruz değil mi? Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, beşinci günden sonra bir problem kalıyor mu? Kalmıyor. Her istediğimizi yemiyoruz. Her istediğimizi içmiyoruz. Değil mi? Bazı şeyleri yapmıyoruz. Ve en önemlisi şu, nefsimiz şunu idrak edebiliyor. Böyle de yaşanılabilir. Böyle de yapılabilir. Ama normal şartlarda peki böyle miyiz? Yok. Canım su istedi iç. Yemek yemek istedi iç. Gezmek istedi gez. Almak istedi al. Yapmak istedi yap. Bak bu istekler ve arzuların ırzası, yani tatmin edilmesi sadece ve sadece insanın hayvani yönünü geliştirir. İnsan dediğimiz şey gelişimi maddi ihtiyaçlarını sınırlandırmakla mümkündür. Ki Ramazan bu bize takriben en önemli hediyesi de budur. Yani bunun temrinini, yani bunun tabiri caizse idmanını yapıyoruz biz. Yani insanı kamil olmanın idmanını yapıyoruz. Ve bu her Müslüman, yani sağlığı sıhhatinde yerinde olan her Müslüman için bu bir fırsattır. Yani insan olmak istiyorsan, insanlığın amacı olan o halife, Allah'ın yeryüzündeki halifesi veya insanı kamil olmak istiyorsan bunu burada bir tecrübe et. Ve bu tecrübe ettikten sonra şunu da gerçekten idrak ediyoruz. Yani böyle de yapılabilir, böyle de olabilir.
Yani bu nasıl diyelim dünyanın sonu değil. Hani ilk başta her ne kadar zorluk çeksek de özellikle bizim gibi sigara içen insanlar mesela bir gün, iki gün, üç gün ama ne kadar olursa olsun beşinci günden sonra olay artık rutine dönüyor. Bu nefis böyledir. Yani siz onu sıkmadığınızda, terbiye etmediğinizde, sınırlandırmadığınızda sürekli kendine alan açar. Bunun tek yolu onu sınırlandırmaktır ve sınırlandırmazsak eğer sadece hayvani yönümüzü takviye ederiz. Ve ez cümle aslında Ramazan'ın belki de en önemli özelliği budur. Hani insan yetiştirme programıdır şu açıdan: insanın tekamül edebilmesi ve ilahi hedefine varılması, varabilmesi için en büyük fırsat olan nefsi tanımak bir, değil mi? O dediğimiz anlamda şeytanların bağlanması. İkincisi de nefsi sınırlandırma ve nefsin heva ve arzularına, heva ve heveslerine karşı koyma bağlamında bize çok ciddi bir tecrübe kazandırıyor. Tabiri caizse idman yapıyoruz. Tabiri caizse temrin yapıyoruz. Bu da kulluk yolu için veya insanın hedefine varabilmesi için olmazsa olmaz fırsatlardan bir tanesi. O yüzden Ramazan ayı böyle bir aydır. Ramazan'a bakarken böyle bakmamız gerekiyor. Ve şunu bilelim en temel olarak. Ramazan'da kendinsin. Bu çok önemli. Sen busun. O kızdığın, çemkirdiğin, rahatsız olduğun o yönlerin hepsi sende bu. Bu gerçek. Artık bunlara şeytanlardır diyemezsin. Artık bunlara vesvesedir diyemezsin. Bu sensin. Artık tabiri caizse kendimizle tanışma vakti olmuş oluyor Ramazan. Kendimizle, kendi zaaflarımızla tanışma vaktimiz oluyor. Olaya böyle bakarsak eğer tekamülümüz, tekamülümüz için de çok faydalı olur. Ve sallallahu aleyhi Muhammedin ve aleyhi Muhammed.